Rafadan Tayfa, yaz tatilinde macera dolu bir gün geçirmek için bir araya gelir. Bir gün, eski bir harita bulurlar. Haritada kayıp bir hazineye giden yolun işaretlendiği yazılıdır. Bu durum, Rafadan Tayfa'nın dikkatini çeker ve hazineyi bulmak için yola çıkmaya karar verirler. Hazineyi bulmak için öncelikle haritadaki ipuçlarını takip etmeleri gerekmektedir. Çocuklar, haritayı dikkatlice inceleyerek, hazineye ulaşmak için gereken adımları planlarlar. Yolda çeşitli engellerle karşılaşırlar. Bu engeller arasında zorlu doğa koşulları, gizemli bulmacalar ve hazineye ulaşmak isteyen rakip gruplar yer alır. Rafadan Tayfa, her bir üyesinin yeteneklerini kullanarak bu zorlukların üstesinden gelmeye çalışır. Takım çalışması, onların en büyük gücüdür. Bir yandan eğlenirken, diğer yandan birbirlerine destek olmayı ve sorunları birlikte çözmeyi öğrenirler. Macera boyunca çocuklar yalnızca hazineyi değil, aynı zamanda dostluklarını ve dayanışmalarını da güçlendirirler. Yolda eski bir efsane hakkında bilgi edinirler ve bu efsanenin hazineyle bağlantılı olduğunu keşfederler. Bu bilgi, onları hazineye bir adım daha yaklaştırır. Sonunda, uzun ve zorlu bir yolculuğun ardından Rafadan Tayfa, kayıp hazineyi bulmayı başarır. Ancak, hazineyi bulmanın yanında, asıl değerli şeyin arkadaşlık, dayanışma ve birlikte geçirilen zaman olduğunu anlarlar. Kitap, genç okuyuculara macera dolu bir hikaye sunarken, aynı zamanda dostluğun, dayanışmanın ve birlikte çalışmanın önemini vurgular.